Türkiye'nin en önemli meselelerinden birisi bu son süreçte e, Demokrasi, Milli Birlik Dayanışma Komisyonumuzun çalışmaları ve e, özellikle bu çalışmalarla ilgili içerikleri e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş Beyefendi zaman zaman açıklamaları, komisyonda olunan, yapılan görüşmeleri dile getiriyor.
Evet.
Nitekim bugün de e, görüşmelerin bir parçası, bugün büyük ihtimalle baro yöneticilerini, avukatları dinleyecekler. Şehit aileleri, gaziler, bir sonraki meclis başkanlarımızı, bunları hepsini dinleyecekler.
Evet.
Diğer siyasi partilerimizle birlikte e, çok rahat ve güzel bir komisyon toplantıları, herkesin özgürce düşüncelerini ifade ettiği bir komisyon toplantısı gerçekleşiyor. Üç aylık bir komisyon, sonradan tekrar bunu uzatabilirler.
Evet.
Bir taraftan komisyon çalışırken halk da artık kendisi rahatlamış, çiftçi tarlasındaki ekiniyle uğraşmakta. Bu şunu gösteriyor, artık millet bundan sonra Türkiye'de sanayi çarkları dönecek, çiftçilerimiz huzur bulacak, şehirdeki bütün sirkülasyon üretim alanına dönüşecek. Onun için bu şehir istikbal vaat ediyor. Bu şehir derken ben bu coğrafyadan bahsediyorum. Yarın inşallah sınırlarımızda da bu ticaret merkezlerimizi faaliyete soktuğumuzda ben eminim ki Doğu Anadolu bölgesinde çok büyük bir ticaret, sanayi ve gelişim sergileyeceğiz. Bu bizim geçmişte yaşadığımız o sıkıntıların birçoğunu biz artık unutacağız. Süreci de hep birlikte beraber komisyon çalışmalarımızda takip ediyoruz. Şimdi Bostaniçi Devlet Hastanemizin projesi bitti.
Nerede nerede yapılacak? Evet.
Onun da işte dokuz Eylül'de Muradiye Devlet Hastanesi'nin ihalesi yapılıyor.
Evet.
Yıl sonu itibariyle de inşallah Bostaniçi Belediye, şey Bostaniçi yüz elli yatak Devlet Hastanemiz bitecek. Bu şu demektir. Biz şehrimizi artık Erek Dağı eteklerine kuracağız. Çevre yolumuz oradan geçiyor. iki bin kişilik kapalı spor salonu var. Onu bir inşaatını bitirmeye çalışıyoruz. Çevre yolumuzla ilgili iki bin yirmi altı yılında inşallah İpek yolunu bitiriyoruz. Çevre yolunu da biz Kasım ayında, bu Kasım ayında Edremit Gürpınar bağlantısını, Özalp Erdiş bağlantısını bitiriyoruz.
Evet.
İpek yolu, İpek yolunda imarla ilgili bazı sıkıntıları var. Onu da biz iki bin yirmi altı yıl içerisinde inşallah bitirdiğimizde bu şehri e, siz e, tanıyamaz, daha yaşanılabilir, daha büyük, daha imari düzgün, daha e, Şehir planlaması yapılmış bir şehir olarak göreceksiniz. Koruma havza eylem planımız var. Bunu Çevre Bakanlığımız takip ediyor. Bizler de takip ediyoruz. Bu işle ilgili çevreye duyarlı arkadaşlarımız da takip ediyor. Özellikle e, aktivist dernekleri var, birlik başkan şeyi var. Onlar da bu işleri takip ediyor. Bizim zaten bu birliğimiz, Van Gölü Çevre Koruma Havzası Birliğimiz, bu birlik e, altı ayda bir toplantı yapıyor. Geçenlerde zaten Van'da yine yaptı toplantıyı.
Evet.
Tabii dünyada iklim değişikliği de bir gerçektir. Bir tek burada değil, dünya için geçerlidir. Dünkü biz e, yazımızı e, arar hale geldiğimiz gibi kışımızı da arar hale geldik. Çünkü dünyada artık iklim değişiyor. E, iklim değiştiği için biz e, sistemimizde bunun üzerine kurgulayacağız. Van Gölü bir dünya mirasıdır. Van Gölü altı yüz bin yıl evvel nasıl oluşmuş bir Lapset Gölü ise inşallah yüz bin yıl evvel sonrasına da böyle bu şekilde bırakacağız.
Evet.
Bu göl bizim tarihi mirasımızdır.